Bir daha karşımıza çıkmayacak Kemal.
Serap Hanım, size nasıl bir adamla evlendiğinizi, ne feci bir şekilde kandırıldığınızı anlatmak zorundayım. Orhan sizinle evlenmeyi aylar önce kafasına koymuştu. O zamanlar siz onu tanımıyordunuz bile. İçine saplandığı borç batağından nasıl kurtulacağını düşünürken, alacakları yakasına yapışmışken Ankara'da karşılaştığı bir dostundan Muzaffer Bey'in bir cinayete kurban gittiğini, genç ve güzel karısının dul kaldığını öğrendi. O anda hayatının fırsatını tekrar yakaladığını düşündü Orhan. Adana'ya bu yüzden döndü. Karşınıza çıktığı ilk andan itibaren her şeyi planlamıştı. Ne olursa olsun sizi elde edecek, zamanla çiftliğe, fabrikaya, bir zamanlar onun için güç ve kudret timsali olan Muzaffer Dinçaslan'a ait ne varsa hepsine sahip olacaktı. Amacına ulaşmak için sinsice çalıştı. Önce sizin güveninizi kazandı. Sonra sizi aşkına inandırdı. Nihayetinde de sizinle evlenmeyi başardı. Ancak bu zafere ulaşmak için yaptığı korkunç şeyleri örtbas etmeyi de başardı. Sizi eski aşığınızdan ilelebet koparmak maksadıyla onun evini yaktırdı. Kemal'in annesini o öldürttü. Dahası bebeğinizi de o kaçırdı. Çiftlikte kaldığı gece sessizce odanıza süzülüp bebeği beşiğinden aldı. Suçu Kemal'in üstüne yıktıktan ve sizi ilelebet düşman haline getirdikten sonra da bebeği bulup getirerek sizin kahramanınız oldu. Eğer bir an evvel hakikatleri idrak edip ondan uzaklaşmazsanız bir sonraki adımı sizi ve oğlunuzu öldürmek olacak. Söylediklerimin doğruluğunu ispatlamak maksadıyla size Orhan'a gelen icra belgesini de gönderiyorum. Bu belge Orhan'ın maddi durumunun nasıl bir çıkmazda olduğunu ve sizinle evlenme nedenini gösteren bir kanıttır.
Ben bugün fabrikaya uğrayacağım. Son faaliyet raporlarını görmek istiyorum Serap.
Ben de bir gelsem iyi olur. Uzun zamandır boşladım fabrikadaki işleri.
Artık senin bunlarla ilgilenmene gerek kalmadı Serapcığım. Fabrikaya da çiftlikte ben ilgileneceğim. Sen de böylece Muzaffer Ali'ye daha fazla vakit ayırırsın.
Hoşça kalın.
Yok. Ben hanıma artık her şeyi anlatacağım, dayanamıyorum. Ya daha sen geleli kaç gün oldu da beylik taslıyorsun ya. Hayret bir şey. Var ya, şu çiftlikte güm güm gümleyen Muzaffer Bey yattığı yerden kalksa da şu olanları görse. Yüreğim almıyor ya.
Kız bir sus. Dün bir bugün iki. Görmedin mi dün Cemşir Efendi'yi yaka paça nasıl götürdüler? Oğa bile inanmadılar. Sağ mı inansın hanım, he?
İsterse hanım beni çitlikten olsun. Umurumda bile değil. Ben Muzaffer Bey'in yerine bu adamı koymayacağım. O kadar.
Ey, ne halın varsa gör. Ama beni işin içine katma. Bu yaştan sonra elin kapılarında sürünemem. Beni süründüremezsin canım.
Tövbe tövbe.
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sana söylüyorum. Dün çiftliğe gitmişsin. Seher. Her şeyi mahvedeceksin.
Artık çok geç Halideciğim. Her şey mahvoldu bile.
Ne demek istiyorsun?
Her şey bitti demek istiyorum. Senin planlarını da mahvettim Halideciğim. Kusura bakma.
Sen ne yaptın?
Serap'a her şeyi anlatan bir mektup yazdım. Söylediklerimi ispatlamak için hani Orhan'a gelen icra kağıtları var ya, onları da yolladım.
Nasıl yaparsın böyle bir şey? Delirdin mi sen?
Halide, Orhan'ı benim kadar iyi tanıyamazsın. Tamam, planlarını ikimiz de dahil etmiş olabilir. Ama artık amacına ulaştı. Sana da bana da bir şey koklatmayacak. Sen de umduğunu alamayacaksın yani.
Hanımım, benim sizle konuşmak istediğim çok önemli şeyler var.
Ne var Gülizar?
Bana sorarsanız Cemşir Efendi doğruyu söylüyor. Bebeği Orhan Bey kaçırdı. O çok tehlikeli bir adam. Sizi kandırıyor hanımım.
Bu ne cüret? Ne saçmalıyorsun sen?
Bu uyku ilacı. Bebek kaçırıldıktan sonra Orhan Bey'in odasını temizlerken buldum.
Hanımım, hani siz demiştiniz ya, benim uykum çok hafif olmasına rağmen nasıl oldu da ben bunu duymadım. Hatta bana demiştiniz ya, kızmıştınız, sen benim sütüme bir şey mi kattın diye. Evet, sütünüze biri bir şey kattı ama o ben değilim. Orhan Bey.
Bir ilaç şişesine dayanarak mı söylüyorsun bu iftiraları? Bunun Orhan Bey'e ait olduğu ne malum? Nereden bileyim senin olmadığını Gülizar?
Hanımım, günah boynuna. Ben sadece odada buldum bunu. Bunu size demek benim boynumun borcu.
Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Ne olmuş yani bu Allah'ın şişesini bulduysan? Ben bu adamla evlendim. Bu çiftliğe bey oldu. Benim can yoldaşım oldu bu adam. Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz Gülizar?
Kızım, ne oluyor?
Çık dışarı Gülizar. Gözüm görmesin seni, yıkıl karşımdan.
Kızım tamam, tamam sakin ol kızım, sakin ol, sinirlenme. Orhan. Seher Güllü'ye her şeyi anlatan bir mektup yazmış.
Ne?
Elini çabuk tutmak zorundasın. O mektup Güllü'nün eline asla geçmemeli. Her geçen saniye aleyhimize işliyor. Hakikatleri asla öğrenmemeli. Ne yapacaksan bir an evvel yap.